Üç tane. Biri Serkan Dönmez, biri Yıldız Dönmez, bir de Egemen Dönmez. Maalesef depremde işte kızımla Egemen'i kaybettik.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde Hatay'da binlerce insan hayatını kaybetmişti. Azerbaycanlı Yesfir Salimova da gelin geldiği Antakya'da asrın felaketine yakalandı. Depremde 4 yaşındaki kızı Yıldız'la 4 aylık oğlu Egemen'i kaybeden Salimova'nın umuduysa hayatta kalan tek evladı 7 yaşındaki oğlu oldu. Depremin ardından eşiyle karşılıklı olarak ayrılmaya karar veren kadın şimdi ise evladının velayetini alabilmek için çaba sarf ediyor. Ekonomik durumundan dolayı avukat tutamayan ve işi olmayan gözü yaşlı anne evladıyla yaşayabilmek için destek bekliyor. Eşiyle Kıbrıs'ta tanışarak evlendiğini dile getiren Yesfir Salimova konuşmasında şu sözleri kaydetti.
Yıldız 14 Şubat'ta 4 yaşında olacaktı. Bebekteki zaten 14'ü 4 aylık olacaktı. Evet, anlaşamamazlık vardı. O kendi hayatına devam etmek istiyordu. Çocuklara ver dedim. Ben bakacağım dedi. Vermedi bana. Şu anda diyor ki ikisi vefat etti. Oğlum diyor bende kalsın. Ama ben de bir anne olarak oğlumu istiyorum. İkisi zaten vefat etti. Böyle hasretim. Benim özel avukat tutacak bir gücüm yok. Oğlumu istiyorum ben. Ben bu ayakta durmak için sadece oğluma ihtiyacım var. Bir avukata ihtiyacım var. <laughs> Yani ikisini zaten torpağa verdim. Biri en azından benden olsun. Ben babasından ayırmak niyetim yok ama ne iş olursa çalışırım emeğimle. Oğluma bakarım. En azından oğlum anne sevgisiyle büyüsün. Öksüz büyümesin. Kardeşleri zaten küçük kardeşini çok severdi, şimdi sevmesin. O da depresyonda.